Yüzünü kaleye dönmek istedi. Burak'ın pası hatalı. Pedro Henrique ile çıkıyor Kayserispor. Kravets hareketli. Pedro Henrique yerde, karar serbest vuruş. Lens faulü yaptı Pedro Henrique'ye ve onu uyarıyor Arda kardeşler. Lens yaptı ortasını, Atiba'yı aşan top. Victor Ruiz'e doğru sekti. Kravets o noktada uzaklaştırıyor savunma. Rıdvan Yılmaz en geride. Campagnaro sıyrıldı Atiba'dan ve aktardı pasını Pedro Henrique'ye. İleriye fırlayan Miguel Lopez. Pedro Henrique bekledim. Pedro Henrique şut şansı. Pedro Henrique dışarıya. Fransa'ya mağlup olmuşlardı, hatırlayacaksınız. Elneny. Elneny yerde. Cece'nin faulü var diyor hakem. Rıdvan açtı ayağından. Enver Cenk Şahin'e faul yapıyor Rıdvan Yılmaz. Jermaine Lens. Diaby içeride, ona doğru orta. Sapunaru açtı, Diaby, kaleci Lung. Lung kurtardı. Nefis bir orta Jermaine Lens'ten. Şimdi Lens. Dört Beşiktaşlı içeride. Lens ortaladı Atiba'ya doğru. Atiba! Kaleci Lung harika kurtardı. İki müthiş hareket. Atiba yakın mesafeden vurdu ama Lung'dan nefis bir kurtarış gerçekten de. Atiba tekrar bıraktı Gökhan'a. Gökhan Gönül. Gökhan bekledi. Gökhan çevirdi yerden. Burak dokundu. Lung da kaldı. O da yerden Enver Cenk'e gönderdi. Kravets koşu yaptı. Enver Cenk Pedro Henrique'yi kaçırma düşüncesi. Yerde kaldı Pedro Henrique. Oyun devam ediyor. Muhammed Elneny. Atiba göğsüyle indirdi Diaby'ye doğru. Diaby yaptı ortayı. Burak Yılmaz vurdu kafayı, yine Lung. Yine Lung. Şov yapıyor kalede Silvio Lung. Beşiktaş ortalarla deniyor, kafa vuruşlarıyla deniyor ama Lung'u aşamıyor. İşte Burak'ın kafa vuruşu. Muazzam bir kurtarış daha Silvio Lung. Yerde kaldı o noktada Kıvırcık. Maçın ilk sarı kartı Diaby'ye çıkıyor değerli izleyenler. Rıdvan. Rıdvan riskli hareketler. Rıdvan kaybetti topu. Enver Cenk Şahin baktı kaleye, vurmadı. Hasan Hüseyin vuruyor ve gol! Hasan Hüseyin Acar öne geçiyor. H E S Kablo Kayserispor. Sivasspor deplasmanından sonra Hasan Hüseyin yine sahnede.
Caner'in Atiba'ya pası. Atiba kontrol edemedi. Şimdi Kravets hareketleniyor. Ersin tereddüt etti. Kravets'in çevresi bomboş. Kravets gitti topla beraber. Victor Ruiz yetişmeye çalışıyor. Kravets, Ersin çıkardı. Yine Kravets, yine Ersin ve top kornere gidiyor. N'Koudou yerden oynadı güzel noktaya. Vida. Şimdi Boateng sert bir top. Burak dokunamadı. Atiba ve gol! Atiba Hutchinson! Hep ceza alanında koşular yaptı bugün. Hep oradaydı ve golü atıyor Atiba. Serbest vuruş. Gökhan Gönül'ün hareketi faul. Şitum'a. Hasan Hüseyin yaptı ortasını. Hakemin düdüğü var. Ağlara giden top. Gol değeri kazanmıyor. Gol değeri kazanmıyor bu top. Hasan Hüseyin ortayı yaptı. Ersin dokunamadı ve gol! Kayserispor önde. Eskablo Kayserispor tekrar öne geçiyor. Hasan Hüseyin'in gecesi. Şitum. Güven geri kovaladı Şitum'u, aradan pas. Kravets karşı karşıya. Bayrak kalkmadı. Artem Kravets. Artem Kravets ve top ağlarda. Kayserispor farkı ikiye çıkarıyor Artem Kravets. Şitum'dan harika bir asist. Ama Kravets emin değil. Kravets offside'da olup olmadığından emin değil. Bunu işaret etti. Caner Erkin Kvržić karşısında yerden orta, Boateng dokundu. Elle oynama itirazları hayır diyor. Arda kardeşler hayır diyor. Bacağından sektiğini, ayağından sektiğini işaret ediyor topun. Ve son düdük. Hes Kablo Kayserispor Beşiktaş'ı üç bir ile mağlup ediyor.